Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Ben İsmail Saray, Saraylı Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir video ile karşınızdayım. Bugün e, gezi videosu yerine bahçe videosu çekmek istedim. Kış için bahçede bir takım hazırlıklar yapıyoruz. Öncelikle e, kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Buyurun birlikte izleyelim. Önce çapa makinemizle bahçemizi bir güzel çapalayacağız. Peşine de ekim yapacağız. Evet sevgili dostlarım, çapamızı yaptık. Şimdi de size biraz bahçeyi göstermek istiyorum. Maydanozlarımız, kışlık ıspanağımız, biraz pırasamız var yukarıda. Burada marullarımız var. Biraz otun içinde kalmışlar ama şöyle kıvırcık marul. Bu da yine bir değişik marul, mor marul diyorlar. Burada lahanalarımız var. Birazdan bezelye ekimi yapacağız. Onu da size göstereceğim. Evet, şu an bezelye ekimi için kuyu açıyoruz. Şu an tam bezelye ekim mevsimi. Bezelye ekmek isteyenler ekebilirler. Şöyle kuyularını açmıştık biz. Evet sevgili dostlarım, kuyularını açtığımız bezelyelerimizin kuyularının içlerine bir miktar şekilde atıyoruz. Ve daha sonra üzerini toprakla kapatacağız.
İnşallah bereketli olur. Evet, bezelyelerimizi attık. Şimdi üstlerini örtüyoruz. İnce bir toprakla üzerlerini kapatıyoruz. Evet sevgili dostlarım, bezelyemizi ektik. Şimdi şöyle e, bahçemizin üzerini tırmıkla düzeltip buraya ıspanak ekimi yapacağız. Önce tırmıkla bahçenin üzerini düzleştiriyoruz. Evet dostlarım, tırmıkla yerimizi düzelttik. Şimdi tohumumuzu atacağız. Evet, tohum da görüyorsunuz. Kışlık ıspanak tohumu. Bu şekil elimizle güzelcine tohumumuzu atıyoruz. Daha sonra üzerini toprakla kapatacağız. Evet dostlarım, tohumumuzu attık. Şimdi üzerini ince toprakla kapatıyoruz. Elinde kurumuş hayvan gübresi olan arkadaşlar e, bu hayvan gübresiyle yapabilirler. O daha güzel olur. Bizim elimizde şu an olmadığı için biz toprakla kapatıyoruz.